Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fındık filesi sermek için köye doğru gidiyorum şu anda. Köye kahvaltıya gideceğim. Yani çok uykum da var. 4.12 işten çıktım dün gece. 12'de çıktım yatana kadar falan işte saat 2 oldu neyse. Şu an saat 8.30. 8'de kalktım tekrardan. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hayat boş duranların değil koşturanlarındır. Devam. Evet arkadaşlar, köye geldim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi tarlaya geldim tek başıma. Bilmiyorum tek başıma ne kadar olacak, ne kadar yapabileceğim. Yapabileceğim mi onu da bilmiyorum. Daha önce hiç yapmadım. Hep birlikte deneyimleyeceğiz. Böyle işin anası s**eyim deyip işe başlıyoruz. Arkadaşlar iki sırayı döşedim. Yani sadece uzattım ama gerdirilecek daha. Şimdi biz sehpa falan yapmadığımız için şu an yanımda duruyor, görüyorsunuz. Ben şu şekil yapıyorum. Buradan başlıyorum. Aşağı doğru yuvarlıyorum böyle. Burası yamaç bir yer. Aşağı doğru yuvarlıyorum. Aşağıda kesiyorum. Tekrar onu sırtlanıp, çok uzun değil zaten. Hemen hemen şu mavi işte filenin bittiği yer. Tekrar aşağıdan bitti yaptıktan sonra sırtlanıp yukarı çıkarıyorum. Aynı işlemi tekrar tekrar yapıyorum. İki sıra yaptım ama felaket bir sıcak var. Hava bulutlu gibi ama aşırı nem var yani. Çok terletici, çok bunaltıcı bir sıcak. Yavaş yavaş oluyor bakalım. Akşama kadar yaparız herhalde. Sıkıntı yok. Tek başına bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle 4 sırayı serdim. Finaller de burada zaten. Bitik vaziyette. <clears throat> Şu şekilde. Allah'tan güneş yok yani. Nem var ama güneş yok. Bu da bizim bugün bir avantajımız. Şöyle. Durmak yok. Çalışmaya devam. Zaten buradan gittikçe kısalıyor. İşim daha da kolay hale gelecek. Elimde fileyi de bu şekilde çıkarıyorum yukarı doğru. Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Bizimki de o hesap. Her seferinde bunu böyle elimde aşağı yukarı aşağı yukarı götürüyorum. Arkadaşlar fındık filesini ocak aralarına serdim. Artık bağlama işlemi, birbirine kancalama işlemi yapacağım. Ama şöyle bir durum var. Ben burayı 2000 metrekare file almıştım. Bu tarla hemen hemen 1900 küsür metrekare geliyor. Yetmedi. Çok az bir yer açık kaldı ama çok önemli değil. Orayı da elle toplarız zaten dibinden. Yaklaşık işte atıyorum 100 metrekare bir yer açık kaldı gibi diyeyim. Hiç önemli değil. Bu bizim işimizi çok çok kolaylaştıracaktır zaten bu file sistemi. Ben bunun için kancalar almıştım. Şimdi ilk ocakları iple bağlayacağım. Ondan sonra bütün fileleri baştan sona birbirine kancalayacağım. Çok basit şekilde hemen iş ilerleyecek. Şöyle fileleri de göstereyim. Fındık fileleri de şu şekilde. Buradan aşağı doğru.
Geldi, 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 geldi. Yine burası da bu şekilde. Hani burası da tamam. Hadi burası da tamam diyeyim. Bakın yaklaşık görmüş olduğunuz şuradan işte buraya kadar, hani şu ara. Hemen hemen 100 metrekare bir yer açık kaldı. Burası zaten düz yer, hiç önemli değil. Elle yaparız. Elle hallederiz. Beni zorlayacak olan şu anda ilk ocaklar. Onları iple bağlayacağım. Ondan sonra geri kalanını kancalarla tık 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 gerdirip gerdirip birbirine tutturacağım. Ve işim bitecek. Aşağısını ne yapacağımı hiç düşünmedim. Aşağıya nasıl olacak, nasıl bir şey yapabilirim? Buradan yuvarlanan aşağı doğru gider mi? Ona da karar vermedim, düşünmedim. Bilmiyorum, bakacağız. Hep birlikte göreceğiz. Ben de ilk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ilk sırayı yapıyorum. Şöyle başladım sermeye. Şöyle başlarını iple bağlıyorum. Şu gördüğünüz gibi. Normal balya ipiyle. Buradan aşağı tuttura tuttura gideceğim. Yine bunlar da aynı şekil. Buradan ipleri de alayım. Başlara tuttura tuttura gideceğim. Daha sonrasında işim çok kolay olacak. Onu da göstereceğim. Kanca ile hemen 2 dakikada hallolmuş olacak. Çekeceğim, kancalayacağım. Çekeceğim, kancalayacağım. Şu da şu şekil. Şunu şöyle çekeyim de kapak fotoğrafı yaparım. Fındık filesi operasyonu. Şeyini de göstereyim size. Sıklığını. Bakın tek sıra. Sıklık da bu şekilde. Hiçbir şekilde fındık geçmez. Yine şöyle. Durmak yok. Devam. Arkadaşlar ben fileyi yaklaşık, yani file burada kaldı. Ben yaklaşık şöyle ocağı da göstereyim. Şu iki ocak arasına kadar falan kesmiştim ama çektikçe, tabii şu yanlara doğru, şu kısımlara doğru çektikçe boydan da kısaldı. Siz keserken bir tık daha uzun, hatta biraz fazla kesin. Metrekaresini de fazla alın. Bu sene dediğim gibi ilk senem olduğu için genişlik 5 metre almıştım. Dediğim gibi şöyle hemen hemen bu fındık ocağına kadar geliyor. Genişliği güzel fakat boyu keserken bir tık kısa kestim. Arada ne yapalım, yapacak hiçbir şey yok. Geri kalanını elle toplarız. Zaten şurada kalıyor işte. Atıyorum bir ocak. Bakalım ilk sırayı yaptım. Şöyle hemen hemen file görüntüsü geldi tarlaya. Bunları iple bağladım ama siz yaparken çuval ağzı ipi alın. Bu balya ipleri çok kalın oluyor. Bu aralardan geçmiyor. Çok fazla gerdirmenize de gerek yok. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Şimdi kancalama işlemi başlayacak. Ayrıca file fiyatlarından da bahsetmek istiyorum. Ben bu fileyi Adana'dan aldım. 2000 metrekaresine 13.000 TL para verdim. İzmit Otogar teslim.
İzmit otogarına kadar otobüsle gönderdiler. 13.000 TL para verdim bu filelere, 2000 metrekaresine. Buralarda yaklaşık 15, 16, 17, 18 bin lira falan tutuyordu. Ben işte hani kargo ücreti diyeyim, otobüs ücreti de dahil 13.000 TL para verdim. Ödeme şeklini nasıl yapacağız diye sordum Adana'dan aldığım kişiye. Hiçbir alışverişimiz olmamıştı şimdiye kadar. Hani ben de ilk bu sene deniyorum. Bu sene hep beraber deneyimleyeceğiz. Bunun için biraz da bu videoyu çekiyorum. Ödeme işini nasıl yapacağız falan diye sordum. Hani almak isteyenler olursa diye söylüyorum. Almak isteyen olursa da yorumlarda belirtsin. Ben numarasını iletirim. Ödeme işini nasıl yapacağız? Hiç ticaretimiz olmadı şimdiye kadar. Hani birbirimize nasıl güveneceğiz diye sorduğumda bana dedi, abi otobüsten indir, parayı iyi bana atarsın. Aynen dediği gibi de oldu. Otobüsten indirdim. İşte gece gelmişti. Gece saat 4.30 sıraları falan. Kalktım otogara gittim. Aldım, otobüsten indirdim. Aynı gecede parasını gönderdim. Güzel bir ticaret oldu. Buradan o abiye de teşekkür ediyorum. Gerçekten insan insana, çünkü güvenilir insan bu devirde bulmak gerçekten zor. Çok sıkıntılı bir durum. Hani sonuçta 13.000 TL az bir para değil. Ama şöyle bir durum da var. Atıyorum burası 2 dönüm bir yer. Hani buraya güvemeyeci tutsan 13.000 TL'ye çok çok geçer. Ben buna 3 sene 5 sene kullansam benim için çok büyük bir kar olacak. Hani tek başıma şimdiye kadar işte 2000 metrekare fileyi sadece serdim. Bundan sonra birbirine kancalama işi var. İşte 1 saatte falan onlar sürse, 2 saatte onlar sürse, hani 4 saatte buranın işi bitmiş olacak gibi söyleyeyim. Çok basit oldu benim için. Bu kadar basit olacağını tahmin etmiyordum. Hiçbir düzenek falan da yok. Burası biraz bayır olduğu için en üst başına tutturdum. Oradan aşağı doğru yuvarladım fileyi. En altta da kestim. Tekrardan sırtımı alıp yukarı çıkardım. Zaten bunun videosunu da göstermiştim size. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk sırayı yaptım. Göstermiştim zaten videoda. Şimdi biraz dinlendim. Şimdi kalkacağım. Bundan sonrası işim kolay. Size netlerse telefon şunu da göstereyim. Kanca bunu kullanacağım. Aralara direkt bunu atacağım. Gerdireceğim. Bunu takacağım. Ve olay bitecek. Soranlar olmuş. Nereden aldın, nasıl aldın diye. Ben bunu Facebook'ta gördüm. Yine fındık üreticileri grubunda. Böyle fındık filesi sabitlemek için şunun poşetin içinde 1000 tane olduğunu söyledi. Bunu da 500 liraya almıştım. Tabii artı kargo parası. Kargo parası da bana ait. Bunlar bu şekilde. Artık bundan sonra işimiz kolay. Şunun da isteyen olursa yorumlarda belirsin. Numarasını atarım. Yani aldığım kişiye sorar, numaranı paylaşabilir miyim diye sorar. Bunun da numarasını atarım. Almak isteyen olursa yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, bir iki sıra yaptım. Şimdi tekrardan Kancayı geçiriyoruz. Gerdiriyoruz. Şuradan üstten de geçiriyoruz. Tamam ki. O göstermiş olduğum kancalardan biraz cebime topladım. Koydum. Biraz cebime koydum ama çıkarması zor oluyor. Kanca olduğu için hepsi birbirine geçiyor. Şöyle çekelim. Bunun içine geçelim. Bunu da çekelim. Daha bir fikri olan varsa, ben şu an nasıl yapacağımı kesinlikle bilmiyorum. Daha iyi bir fikri olan varsa yorumlara yazsın. Hani bu işin tecrübeli olan abiler, kardeşler varsa yorumlara yazarsa, hani şöyle yapsaydın daha kolay olurdu, böyle yapsaydın daha kolay olurdu gibisinden. Önerilere açığım. İlk kez yapıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu anda random yapıyorum yani. İnternette bununla alakalı öyle çok detaylı video da yok. YouTube'da falan. Hani ben de ne yapacağımı bilmiyordum. Benim gibi bilmeyenlere belki fikir olur. Şöyle takıp takıp geçiyorum. Bir ocak arasına 3 tane atıyorum. Yeter diye düşünüyorum yani. 3 tane de şöyle kancayı geçirdim. Çektirdim. Bunu da geçirdim. Bu tamam. Bir de cepten çıkarması olmasa. Kancayı geçirdim. Çektirdim. Bunu da geçirdim. Tamam. Yine aynı şekil. Kancayı geçirdim. Çektirdim. Ocak dibine geldim. Çektirdim, taktım. Çektirdim, taktım. Yine bunda da aynı şekil. Önüme dal geldi. Şöyle çektirdim, taktım. Çektirdim, taktım.
Benim için vakit kaybı olan cepten çıkarması ya. Cepten çıkarması zor. Kanca ya, hepsi birbirine dolanıyor. Şöyle çektim. Buraya kadar getirdim. Fındık ocağının dibine kadar. Bunu da bu şekil taktım. Tamam ki. Hemen bir alt sıra. Şu kancaları biri hazırlayıp vermiş olsa çok daha kolay olur. Eminim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Biraz gerdirip kancaları birbirine tutturuyorum. Arada zaten gördüğünüz gibi şöyle boşluk falan kalmıyor. Bayağı da yer yaptım. Yağmur çiselemeye başladı şanslı. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Sanki yağmur hızlanıyor. Arkadaşlar file işini bitirdim. Tam da yağmur bastırdı. Bakalım buradan sağ salim artık eve gitmek kaldı. Bunu da göstereyim. Şöyle tarlayı da genel olarak göstereyim. File serme operasyonu bu şekilde tamamlandı. Gayet de güzel oldu. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.